القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ellezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmi illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm estaizu billah. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allah. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Şehâdeten münceten min azâbillah. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Dâ'înâ ilallah sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ evlâdihi ve ezvâcihi ve alâ hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdîne min ba'dih ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdih hususan minhum alel e'immeti bil hakkı ve merâil mü'minîn Ebi Bekri ve Ömer ve Osman ve Ali ve alâ bakiyeti's sahâbeti ve tâbi'îne lehum bi ihsânin ilâ yevmiddîn rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecma'în. Ama ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve adi'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu azze ve celle fi kitâbihil kerîm estaizu billah. Ya eyyühellezine âmenü ittakullah vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligad vettekullah innallaha habirun bima ta'melun. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt vel acizu men etba'a nefsehu hevaha ve yetemenna alallah. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâle aleyhissalatu vesselam. Cemaat-i Müslüman ihvan edin. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor ki: Ya eyyühellezîne âmenu, ey iman edenler, İttekullah, Allah'tan sakının, Allah'tan korkun. Vel tenzur, baksın, nefsun, her nefis, ma kaddemet, ne takdim etti, ligad, yarın için, ligadin, yarın için. Her nefis yarın için ne takdim ettiğine, önceden ne gönderdiğine baksın. Vettekullah, ve Allah'tan sakının. İnnallâhe, muhakkak Allahu Teala Hazretleri habirun, ziyade haberdardır. Bima, o şeyleri ki ta'melun, yapıyorsunuz.
Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullah, Allah'tan sakının. Mevlamız Celle Celaluhu kendisinden sakınmamızı, korkmamızı istiyor, emrediyor. Benden sakının diyor kullarım diyor. Bizi ikaz ediyor. Kendisinden sakınmamızı, kendisine saygı göstermemizi, tazim etmemizi, emirlerini, emirlerini tutup yasaklarından kaçmamızı istiyor. Bir ayet-i kerimede Mevlamız buyuruyor ki وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Her nerede olursanız olun Allah sizle beraberdir. Yani Mevla her daim bizimle beraber. Bunu, bu bilinçte olan bir insan her daim Mevla'dan ne yapar? Sakınır, korkar. Çünkü ne yaparsa yapsın Allah'ın kendini gördüğünü biliyor. Ona göre hareket ediyor. Ona göre hareket etmesi gerekiyor. Başka bir e, hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Ra'sul hikemi mehafetullah. Hikmetin başı Allah korkusudur. Allah korkusu, Allah'tan sakınmak çok büyük bir şeydir. Yani insan bunu becerdiği zaman, Allah'tan korktuğu zaman, bunu hani bu korkuyu hissettiği zaman her an ona göre davranır. Zatın bir, birisi buyuruyor ki en büyük ilim Allah korkusudur. Yani insan ne kadar ilim tahsil ederse etsin, Allah korkusu olmadığı zaman o ilme göre ne yapmaz? Hareket edemez. Ama Allah korkusu olduğu zaman en küçük ilim bile olsa onu ne yapar? Ona göre hareket eder. Her daim Mevla'nın istediğini gözetir. Mevla ne emretmişse onu yapmaya çalışır. Neden nehyettiyse ondan kaçmaya çalışır. Veltenzur ayetin devamında veltenzur baksın nefsun her nefis. Ma kaddemet ne takdim etti. Önceden ne gönderdi. Ligadin yarın için. Her nefis yarın için, ahiret için ne takdim ettiğine baksın. Şimdi bizim hayatımız, her anımız, her saatimiz, her günümüz amel defterimiz mesabesinde. Yaptıklarımızla amel defterimizi dolduruyoruz. Her dakika, her saatte ne yapıyorsak, o dakika içinde, o saat içinde, o gün içinde neler yaptıysak bunlarla amel defterimizi dolduruyoruz. Yani bunlarla yarına hazırlık yapıyoruz. Yarına bir şeyler gönderiyoruz. Bu gönderdiklerimiz ya bizim lehimize olacak ya da aleyhimize olacak. İşte Mevlamız buyuruyor ki her nefis yarın için ne takdim ettiğine baksın. Ne takdim ediyorum? İyi mi, kötü mü? Şer mi, hayır mı? Bunlar şimdi buradan gönderiyorsun. Ahirette ne olacak? Yaptıklarımızdan o Mevlamızın istedikleri veya yapmamamızı talep ettiği şeyler, nehyettiği şeyleri yaparsak bunlar hepsi bizim karşımıza çıkacak. Ayet-i kerimede Mevlamız şöyle buyuruyor. İkra kitabek. Kitabını oku. Şimdi amel defteri ne olacak? Sunulacak. Kitabını oku denilecek.
Hepsinden hesaba çekileceğiz. Yaptıklarımızdan, yapmadıklarımızdan. Bunların hepsinden hesap var. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne buyurmuştu? Hasibu enfusekum kable en tuhasibu ve zinuha kable en tuzenu. Hasibu enfusekum, nefislerinizi hesaba çekin. Kable en tuhasibu, hesaba çekilmeden önce. Ahirette hesap var. O gün hesap var. Dünyada ne yaptıysan, yani bu amel defteri mesabesinde olan dünya hayatında ne yaptıysan, ne yazdıysan amel defterine, işte fiillerinle, sözlerinle, ne yazdıysan amel defterine, bunlardan hesaba çekileceksin. İşte o gün hesaba çekilmeden önce, o gün onlardan sorgu sual olmadan önce dünyada bunları hesaba, hesaba çek. Bunları ne yap? Sorgula. Ben bunları ne için yaptım? Bunlardan Rabbim razı mı? Razı değil mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam razı mı? Allah'ın kitabında bunlar var mı? Evliyaullah bunları kabul etti mi? Bunları sorgula. Hasibu enfusekum kablen tuhasibu ve zinuha kablen tuzenu. Amel defteri, amel tartılmadan önce amellerimizi tartalım. Vettekullah ayetin devamında vettekullah, Allah'tan sakının. Mevlamız yine buyuruyor, Allah'tan sakının. Yani bunlar işte Allah'tan sakınıldığı zaman, Allah'tan korkulduğu zaman gereği gibi bunlar her zaman gözetilir. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırrı öyle buyuruyor. Allah alem böyleydi. Yani bütün hatalar veya bütün günahlar da olabilir. Hep Allah'ı bilmemekten oluyor. Bunlar hep Mevlamızı bilmemekten, Mevlamızdan gereği gibi sakınmamaktan oluyor hatalarımız, kusurlarımız. Sonra devamında innallâhe, muhakkak Allahu Teala Hazretleri habirun, ziyade haberdardır. Bima ta'melun, yaptıklarınızı Mevla ziyadesiyle biliyor, haberdar. Ne yapıyorsak Mevlamız haberdar, biliyor. Başka bir ayet-i kerimede sümme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve şehâde, sonra gizliyi aşikarı bilen yani alimul gayba yönlendir, yön, döndürecek, döndürüleceksiniz. Feyunebbiukum bimâ kuntum ta'melûn. Yaptıklarınızı size ne yapacak? Haber verecek. Kullarım siz böyle böyle yapmıştınız. Hepsini Mevlamız ne yapacak? Hesabını soracak. Böyle böyle yapmıştın. Bu benim kitabımda var mıydı? Peygamberim böyle buyurdu mu? Hatta insanın uzuvları bile insana şahitlik edecek. El yevme nahtimu estaizu billah. El yevme nahtimu ala efvahihim. Biz o gün ne yap? O gün el yevme bugün nahtimu mühür vuracağız ala efvahihim, ağızlarına.
Ağız konuşmayacak. Ve tukellimuna eydihim. Elleri konuşacak. Ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Ayakları şahitlik edecek. Yaptıklarına, kazandıklarına nereye gittiyse şahitlik edecek. Yani insanın o gün kendisi susacak, susacak, elleri, ayakları konuşacak. Onlar şahitlik edecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, El-keyyisu, akıllı kişi, men o kimsedir ki, dâne nefsehu, dâne hakim oldu, hükmetti nefsehu nefsine. Nefsine hakim oldu. Nefsine hakim oldu. Nefsin esiri değil. Nefis ne istiyorsa onu yapmıyor. Kendisi nefse yaptırıyor. Men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Ölümden sonrası için amel ediyor. Nefsine hakim oluyor. Ölümden sonrası için amel ediyor. Nefsine hakim olmasa ölümden sonrası için amel zorlaşır. Nefsine hakim oldukça ölümden sonrasında ne yapıyor? Amel edebiliyor, kolay oluyor. Ama nefsin esiri olursa, nefsin esiri olursa, nefsin dediğini yaparsa nefis ahireti ister mi? İstemez. Ce- cenneti ister mi? İstemez. Hani sırf cehennem, yani istemez derken cennetlik amel etmeyi istemez. Cehennemlik ameli sever nefis. Çünkü cehennemin etrafında nefsin istediği şeyler vardır. Cennetinde nefsin zorlandığı şeyler. O yüzden nefse hakim olan cennetlik amel eder. Nefsini, nefsine yenik olan da Allah muhafaza cehennemlik amel eder. Men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Ölümden sonrası için amel eder. Akıllı kişi nefsine hakim ve ahiret için, ölümden sonrası için amel edendir. Vel acizu, aciz olan, yani nefsine hükmedemeyen, nefsin esiri olan, men o kimsedir ki etba'a nefsehu hevaha, nefsini, nefsin istediğini yapandır. Nefsinin hevasına tabi olandır. Ve yetemenna alallah. Bir de hani nefsin istediğini yapıyor, nefis ne istiyorsa onu yapıyor. Nefsin zevk aldığı, sevdiği, hoşlandığı şeyleri yapıyor. Bir de Allah'tan iyilik temenni ediyor. Bir de Allah'tan iyilik temenni ediyor. Bu da hep nefsin aldatmacası. Şimdi yukarıda, yukarı, yukarıdaki ayet-i kerimede ne buyurmuştu Mevlamız? O gün ağızlarına mühür vurulacak, eller konuşacak, ayaklar şahitlik edecek. Şimdi ahirette bunlar olmadan önce, yani bunlar şahitlik etmeden önce Aleyhimize ellerimizin, ayaklarımızın şahitlik etmeden etmemesi için dünyada buna göre dikkat etmemiz lazım. Önümüzde yılbaşı tehlikesi var, Noel tehlikesi var. Biz kendimiz zerre kadar bulaşmamaya gayret edelim, bulaşmayalım. İnsanlara da, çevremize de yakınımız olur, akrabamız olur, tanıdığımız olur. Bilmiyorlardır, haberdar edelim, bildirelim, anlatalım. İşte o günde giyilen elbiseler, hani özel, o güne özel elbiseler var, özel süslemeler var, çamlar var vesaire. Daha büyük günahlar var, içkiler, Allah muhafaza, yani zina, bir sürü günah hazırlanıyor. O günden insanları hani uyaralım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah'ın hududunu gözeten, Allah'ın hududunda duran, yani çiğnemeyen kişi ile çiğen, çiğneyenleri misali bir gemi, geminin üstünde kalmak isteyenler, altında kalmak isteyenler var. Yani kura çekiyorlar. Kura işte iki topluluk var. Biri altta kalıyor, biri üstte kalıyor. Alttakiler su içmeye yukarıdakilerin yanına gidiyor. Oradan su içiyorlar. Sonra alttakiler diyor ki biz diyor yukarıdakilere gitmeyelim. Onlara eziyet etmeyelim. Kendimiz gemiden bir delik açalım. Oradan su içeriz. Şimdi bunlar böyle bir şey yapsalar, yukarıdakiler de mani olmasa hep beraber ne olurlar? Helak olurlar. Ama onlara engel olurlarsa hep beraber kurtulurlar. Yani böyle şeylerin de büyük tehlikesi var. Uyarılmadığı zaman Mevla bize de hesap sorar. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam estaizu billah ve idâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun estaizu billah felillahil hamdu rabbis semâvâti rabbil ardı rabbil âlemin ve lehul kibriyâ'u fis semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakim.